Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çalışma masası, altmışa doksan santim ölçülerinde, yüz seksen lira fiyatı. yedi parça tencere seti, altı yüz lira fiyatı. Modern spiralli masa lambası, seksen beş lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Raf organizer, kırk dört buçuk lira. Ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, kırk dört lira fiyatı. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, altmış santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık, iki yüz seksen lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. Örgü desenli triko hırka, seksen santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Saksıda mini orkide, iki yüz elli lira. Çift taraflı tombik tencere, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, sekiz yüz doksan dokuz lira. Kili yapışkanlı mutfak rafı, seksen beş lira fiyatı. Dantelli paspas seti, yüz altmış lira fiyatı. Puplu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. üç kapaklı televizyon ünitesi, beş yüz doksan dokuz lira. Çelik kağıt havlu askılı, kırk beş lira. Lav sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. İkili sunum servis tepsisi, yüz lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. dört katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. Üçlü servis tabağı seti, toplam dokuz lira J P G. üç raflı metal banyo düzenleyici, üç yüz doksan dokuz lira. Bulaşık kurutma matı, on altı lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, iki yüz elli lira fiyatı. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, seksen lira fiyatı. Çift cidalı cam bardak, yetmiş beş lira fiyatı. Ev ve yüz havlusu seti, seksen lira. on adet ahşap askılık, toplam yirmi lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, otuz lira fiyatı. İki katlı ikramlık, yüz on beş lira fiyatı. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Mutfak lavabo banyo düzenleyici, yirmi beş lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira.
Bitki çayı için French press, yüz lira fiyatı. Şam ayaklı sunum kasesi, altmış lira. Şarjlı tıraş makinesi, yüz yirmi lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, yüz seksen lira fiyatı. Korkmaz Nora Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira. Tezgah üstü raf, yüz on lira. Arzum kahve öğütücü, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz elli lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi kırk beş lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Çekçekli cam silme aparatı, kırk beş lira. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, altmış lira. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış lira fiyatı. altı adet yaldızlı çerezlik kase, toplam elli lira. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira fiyatı. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Kapaklı künefe tavası, yirmi iki santim boyutunda, seksen beş lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak, yüz on lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, iki yıl garantili, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Laf sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Dipembe orkide, yüz on dokuz lira fiyatı. Baton kek fanusu, altmış beş lira fiyatı. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, on beş lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, bin yüz lira fiyatı. Arzum tost makinesi, iki yıl garantili, altı yüz elli lira. Organizer banyo köşeli, otuz beş lira. beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Çay kutusu, altı bölmeli, yirmi lira. yedi metal çaydanlık takımı, üç yüz on lira fiyatı. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, üç yıl garantili, yedi yüz elli lira. Ahşap saksıda mini orkide, iki yüz lira. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, seksen lira. Üçlü granit tava seti, toplam iki yüz on lira. Şarjlı masa lambası, seksen lira fiyatı. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. Saksıda mini orkide, iki yüz elli lira. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira. İkili yapışkanlı mutfak rafı, seksen beş lira fiyatı.
Puplu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. Çift taraflı tombik tencere, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Çelik kağıt havlu askılı, kırk beş lira. Arzum tost makinesi, iki yıl garantili, altı yüz elli lira. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, seksen lira. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, üç yıl garantili, yedi yüz elli lira. Şarjlı masa lambası, seksen lira fiyatı. Laf sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. yedi metal çaydanlık takımı, üç yüz on lira fiyatı. Ahşap saksıda mini orkide, iki yüz lira. Üçlü granit tava seti, toplam iki yüz on lira. Bitki çayı için French press, yüz lira fiyatı. Şarjlı tıraş makinesi, yüz yirmi lira. Forbalı pazar arabası, yüz seksen lira. Plastik ikili mutfak seti, toplam otuz beş lira. Vileda sıkma aparatı, otuz lira. Bambu katlanır çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira. El kompası, altmış dokuz lira. İki katlı sefer tası, yüz altmış lira. Tatlı kurabiyelik, kırk beş lira. Singer el dikiş makinesi, doksan lira fiyatı. İkili mutfak önlüğü seti, toplam altmış lira. Çam yadanlık, elli lira. Ayakkabı kutusu, otuz lira. Kili leke tutmaz mutfak önlük seti, toplam altmış lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, bin yüz lira fiyatı. Cam karaf, doksan lira. Şefir tek camlı midi fırın, elli litre kapasiteli, bin sekiz yüz lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Döküm saç tava, otuz dört santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. El ve omuz çantası, iki yüz lira fiyatı. Dekoratif yer minderi, doksan lira fiyatı. İkili kesme tahtası, altmış lira fiyatı. Süt kahve köpürtücü, altmış lira. Ayaklı kek standı, yüz seksen lira. Kili cam yağdanlık seti, doksan lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz kırk lira. Çı masası, dört yüz altmış lira fiyatı. dört adet siyah ayaklı metal tabure, üç yüz lira fiyatı. Mini cüzdan, doksan dokuz lira. Patates soğan kovası, doksan lira. yirmi altı parça yemek takımı, altı yüz elli lira. Askılı mutfak önlüğü seti, yüz lira. Çelik termos, bir buçuk litre kapasiteli, yüz seksen dokuz lira fiyatı.
Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Pantolon askısı, on dört lira. Granit sütlük ve sosluk seti, doksan dokuz lira. Kadın kol saati, doksan lira. sekizli yazlık çorap seti, kırk lira fiyatı. Topuk koruyucu, kırk lira. Pazar arabası, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, doksan dokuz lira. İkili valiz seti, toplam dört yüz kırk lira fiyatı. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Siyah orta boy valiz, dört yüz lira. beş parça servis seti, toplam yirmi dokuz lira. Baharat değirmeni, yüz elli lira. Ayarlanabilir askılı omuz çantası, altmış lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, doksan lira. İkili kahve fincan takımı, iki yüz elli lira fiyatı. Seyahat çantası, altmış lira. Yuvarlak puf koltuk, yetmiş lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.